Keep on spinning. And I'm giving through the night. Gonna keep on spinning.
Geçen yaz kızı Karla'yı kucağına alan Dağılan Hepsi grubunun üyesi Cemre Kemer, aylar sonra bir şampuan markasının davetine katıldı.
Cemre Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim valla, siz nasılsınız?
İyiyim. Size teşekkürler. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Valla evden çıkmıyorum gerçekten.
<laughs> Az önce aldık tüyoları, arkadaşlarınızın telefonunu bile açmıyormuşsunuz.
<laughs>
Çocukla ilgilenmekten, evet.
Ya öyle mi dediler? Ya evet, birazcık öyle oldu ama ne bileyim böyle sosyal medyada dahil her şeyden böyle bir çıkmış durumdayım.
Annelik heyecanı yaşayan Cemre Kemer, 4 Temmuz'dan beri doğru düzgün uyumadım dedi.
Annelik duygusu olarak neler söylemek istersiniz?
Vallahi yani bu kadar hızlı bir şeyi sahiplenilebiliyor mu? Buna bir şaşırdım önce yani ve mükemmel hissettim. Ya, tarif edemem. Yani bunu yaşayan bilirmiş hakikaten. Bana da söylüyorlardı, ben de anlamıyormuşum. Ama Allah'a bin şükür her şey yolunda, güzel gidiyor.
Evet, şu an en zor evlerinden biri diyebiliriz aslında.
Aynen.
Hani nasıl geçiyor? Sabahın üçlerinde kalkıyor mu ağlayarak?
Full kalkıyorum.
<laughs>
O ağlayarak kalkmıyor ama biz beslemek için, yedirmek için kaldırıyoruz. Herkes önce şey diyordu, 40'ı çıkınca rahatlayacaksın diyordu. Yokmuş <laughs> öyle bir şey. Yani şu an 3. ayın içindeyiz.
Daha da çok ağlıyor.
40 ve nasıl bekledim o 40'ı biliyor musun? 41. gün diyorum burada bir şeyler değişecek. <laughs> Hiçbir şey değişmedi. <laughs> Her şey olduğu gibi devam etti yani.
Uykusuz geceler devam ediyor.
Ama yani o kadar garip bir şey ki yani uykusuzluktan öyle 4 Temmuz'dan beri doğru düzgün uyumadım. Ama hiçbir şekilde insan hani şikayet edesi gelmiyor, bundan yakınmıyor ve garip bir şey ya. Garip bir şey.
Kesinlikle.
Seve seve yapıyorsun. Yani hadi biraz daha uyumayayım <laughs> falan.
Tatlı yorgunluklar diyebiliriz aslında bunlar.
Aynen. Gerçekten tatlı yorgunluklar.
Peki kime?
Kemer, kızı Karla'nın babası Emir Medina'ya daha çok benzediğini söyledi.
Yani babasına benziyor. Ben öyle olmasını çok dua etmiştim zaten. İçimden de diyordum ya zaten benim burnum falan estetik. Bana niye benzesin kız çocuğu, babasına benzesin bari diyordum. Onun gözü yeşil falan onu alsın diyordum. Ama gene bana da benziyor. Benim babamın genleri inanılmaz baskın. Yani kim doğarsa doğsun babama benziyor. O yüzden birazcık benden de var.
Doğuma 60 kilo olarak gittiğini belirten ünlü şarkıcı 48 kiloya indiğini anlattı.
İyi gördük sizi bu arada. Hani doğum kiloları da gitmiş. Bunun bir formülü nedir?
Galiba bunun formülü nedir bilmiyorum. Çünkü şu an böyle bir süt toleransı, böyle bir şey alerjim çıktı ve onunla ilgili bir diyet yapıyorum. Full açmalar, poğaçalar yiyorum. Herhalde bilmiyorum, emzirme, süt o durumlar yüzünden verdim. Hastaneden çıktığımda vermiştim zaten bayağı bir.
Evet.
Onu da söylüyorlardı, inanmıyordum yani. Normal doğum yapınca bir anda 7-8 kilo gidiyor falan. Ben diyorum ki hep bunlar moral konuşmaları. Ama öyle değilmiş hakikaten de bir anda verdim yani.
Ama hamilelik evet.
Şimdi gene
Eski kilonuza ulaştınız neredeyse. Neredeyse.
45 kiloydum, şimdi 48'im.
Hı.
Aynen yani.
Ama hamilelik döneminde de zaten çok kilo almamışsınız aslında.
Aldım ya işte 44 hamileymişim. 60 kilo gittim doğuma. Daha ne alayım? <laughs> Bir tane daha ben aldım.
Harbi öyle görüntü anlamında öyle. Zaten önceki röportajlarda hep konuşuyorduk. Arkadaşlarım ilk kez bu kadar kilolu beni görüyor diye.
Aynen ama işte magazinde falan da benim işte acaba bulimik mi, acaba anoreksik mi diye böyle aşırı zayıf haberlerimi yapıyorlardı ya.
Evet evet.
O yüzden 60 kilo gelince daha bir normal böyle hafif etli butlu tombiş bir şey olmuştum. O normal geliyordu insanlara, bana fazla geliyordu. Şimdi de gene galiba eski kiloma geri dönüyorum.
Evet, ideal kilonuza.
Cemre Kemer anne olduktan sonra Değiştiğini ve daha yufka yürekli olduğunu sözlerine ekledi.
Anne olunca birçok kişinin düşüncesi değişir ya da marka takıntısı varsa biraz daha tasarruflu olur. Çocuğun geleceği için, kendi düşünceleri için. Sizde hiç herhangi bir düşünce ya da bir duygu değişikliği oldu mu bununla ilgili?
Yani şöyle söyleyeyim, hakikaten şu an mesela işte evden de çok çıkmıyorum. Dediğim gibi hani sonuçta bebekler aşı olamıyor ve çok riskli olduğu için hadi internete giriyorum, alışveriş yapacağım bilmem ne diye ve hakikaten umurumda değil. Yani gerçekten ne alışveriş ne işte dediğin gibi işte zaten hani marka falan ben hiç umursamazdım.
Evet.
Hani neyi beğenirsem onu giyen bir tiptim ama şu anda hakikaten öncelikler değişiyormuş.
Daha duygusal olundu mu mesela?
Gerçekten.
Farklı konularda bile, en küçük konularda bile bir an böyle bir duygusal modun düşmesi, değişmesi.
Kesinlikle. Kesinlikle oldu. Yani, böyle <chuckles> geçen gün kız kardeşim şey diyor, "Sana ne oldu? Hiç iyi durumda değilsin." diyor ama olaya biraz daha yumuşak yaklaş, biraz daha pozitif olmaya çalış falan dedim. Kimse inanamıyor. Ben normalde biraz daha pesimist bir tipimdir. O yüzden kesinlikle fark etti bende bir şey. Biraz daha yufka yürekli oldum ama bu kalıcı mıdır bilmiyorum. <chuckles> Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun diyelim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.